Şimdi çok teşekkür ediyoruz. Sizleri yerinize davet edelim. Mehmet Bey, lütfen bizimle sahnede kalınız. 45-49 yaş erkekler üçüncüsü Hüseyin Arslan. Ne güzel bir tişört, imzalar üzerinde. Tebrik ediyoruz. Bu kategorinin ikincisi Oğuz Civan olurken tebrikler Oğuz Bey. Muhsin Ulusoy bu kategorinin birincisi oluyor. Büyükşehir Gaziantep. Ve Sobiye Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Güvenç'i bir kez daha podyuma davet edelim. Üçten başlayarak ödülleri takdim ediyor. Üçüncü olan sporcumuz Hüseyin Arslan 500, Oğuz Civan 600, birincimiz Muhsin Ulusoy ise 750 Türk Lirası değerindeki hediye çekinin de sahibi oluyor.
I've paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few.
Çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Alkışlarla. Sarı atletli sporcumuz son metrelere girerken arkadan bir atak geldi. Mavi tişörtlü bir anda hızlandı. Sarı